Senin adın ne? Kaçıncı sınıf? Sen de mi? Tamam. Senin adın ne? Nedim. Gel Nedim, sen de beş. Maşallah. Allah esirgesin. Senin? Hüseyin Ensar. Sen de beşinci sınıfsın. Maşallah. Allah esirgesin. Tebrik ediyorum. O zaman bursumuz tabii kesiliyordu. Okula devroluyordu. Yatılı olarak. Sonrasında fen lisesinde okumuşsun. İnşallah siz de okursunuz. Yani sayısal düşünüyorsanız fen lisesi sizin için. Sen dönük, dönük planlı.
Yöneticilerim, değerli arkadaşlarım, kıymetli ailelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle başarımı benden desteğini esirgeme- esirgemeyen aileme, öğretmenlerime ve müdürüme çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tabii az önce de söylediğim gibi beş yüz tam puan almak kolay değil. Ee, tekraren sizleri bursluluk sınavındaki gösterdiğiniz başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Elbette tabii bu başarı sadece sizlerin eseri değil. Tabii bütün soruları siz cevapladınız ama arka planda çok kıymetli ailelerimiz, öğretmenlerimiz ve okul müdürlerimiz var. Emin olun onlar da sizinle beraber yani bu maratonda belki yanınızda koşuyorlar, bazen önünüzde koşuyorlar, bazen arkadan biraz destek verip ittiriyorlar diyebiliriz. Hepsine, bütün bu paydaşlarımıza, tüm hocalarımıza sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii burada şu anda teşekkür edeceğimiz çok abimiz, çok ablamız, ablamız var. Ben sizlerin huzurunda Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Fırat Görgel'e, Sayın Kaymakamım Salih Çiğdem ağabeyimize, yine on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş'a ve tüm bu Hazirun'un abisi Burak Gül abimize sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bugün tabii buradaki isimler hepiniz için bir rol model. Yani rol model dediğimi artık anlıyorsunuzdur sanırım. En küçüğünüz beş yaşındasınız, beşinci sınıfa gidiyorsunuz. Yani yarının belediye başkanları, yarının kaymakamları. Bugün ben baktığımda onları görüyorum. İnşallah nasip olur. Siz de bir gün bu masalarda oturur, siz, sizden küçüklere nasihat eder pozisyonda olursunuz. En büyük dileğimiz bu. Hepinizin de maşallah gözünden bu okunuyor. Demin biraz sohbet ettik aramızda. Tabii bir teşekkür de az önceki bahsettiğim abiler, abilerinize, ablalarınıza. Çünkü günlerdir bu programı sizlere, sizlere hazırlamak için çalışıyorlar. Onları da sizlerin bir alkışlamasını istiyorum.
Son olarak e, azminiz, disiplin çalışma ahlakınız ile sizlerin yeni bir Teknofest kuşağı olacağınıza canı gönülden inanıyorum. Öğrenim hayatınız boyunca inşallah bu abileriniz, bu ablalarınız her zaman yanınızda olacak. Nasıl öğretmenleriniz, aileleriniz yanınızdaysa burada çalacak bir kapınız daha var. İnşallah her zaman sizleri de görmek istiyoruz. Başarılarınızla gurur duymak istiyoruz. Yarın büyük bir yere geldiğinizde de bugünün sizin hafızanızda güzel bir anı olarak kalmasını istiyorum. Tekrar sizlere ve ailenize programlara, programımıza katılmanız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, değerli başkanlarım, sayın müdürlerim, çok kıymetli ailelerimiz, çok kıymetli öğrencilerimiz, değerli basın mensupları, <clears throat> sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de tabii sözlerime teşekkürle başlamak istiyorum. Öncelikle bugün bu akşam bu güzel organizasyon için AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanımız Durdu Sefa Kekeç Başkanımızın nezdinde AK Parti on iki Şubat Teşkilatımıza, teşkilatımızın her bir üyesine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii başkanım da ifade ettiler. Marifet iltifata tabidir. Nihayetinde burada büyük bir başarı var. Kıymetli öğrencilerimiz, çocuklarımız sınavda bir başarı elde ettiler. Bu başarılarını da sağ olsunlar on iki Şubat İlçe Teşkilatımız, Durdu Sefa Başkanımız unutmak, unutmadılar ve bugün bizi kıymetli aileleriyle, değerli öğrencilerimizle bir araya getirdiler. Ben çok kıymetli buluyorum bugün bir arada olmamızı. Nihayetinde çocuklar geleceğimiz, bugünün çocukları, yarının yetişkinleri, bireyleri, her birine öyle bakıyoruz. Bu başarı da inşallah daim olsun. Burada bugün elde ettikleri başarıları yarınlara ulaşsın. Gençlerimizin, çocuklarımızın başarısı aynı zamanda Türkiye'nin başarısıdır. Tabii takdir edersiniz Türkiye artık Türkiye'den ibaret değil. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve öncülüğünde son yirmi beş yılda artık bir dünya devleti haline geldi hamdolsun. Dünya beşten büyük değildir diyerek esasında yeni bir misyonu ve vizyonu ortaya koydu Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz de gençlerimizi inşallah Türkiye Yüzyılı misyonunda ve vizyonunda daha başarılı bireyler, daha başarılı çocuklar, daha başarılı gençler olması noktasında elimizden gelen gayreti, çalışmayı göstereceğiz.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, çok değerli il başkanım, çok değerli ilçe başkanım, İl Evet değerli arkadaşlar, sizler hakikaten çok önemli özelliklere sahipsiniz. Evet, özel yeteneklere sahipsiniz. Aslında şehrimizdeki birçok evladımız bu özel yeteneklere sahip. Ee, buradaki başarınızın aslında altında yatan en önemli konulardan bir tanesi bu ama biraz önce yine başkanımız da ifade etti. Tabii ki bunun arka planında buna destek veren farklı faktörler de var. Bunlardan en önemlisi tabii ki aileniz, anneniz, babanız. Yine bir öğretmen eşi olarak ifade ediyorum. Ne kadar vefakarca çalıştıklarını bir fiil bilen birisiyim. Kıymetli öğretmenleriniz, gerçekten üzerlerinizde çok büyük emekleri var. Ve okul müdürlerimiz ve Milli Eğitim Teşkilatımız hakikaten burada çok önemli işler yürütüyorlar. Ben e, her şeyden önce hem sizlere ve sizlerin başarısında onlara da yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler yerel yöneticiler olarak, evet başkanım ifade etti, hem rol model olma noktasında tabii ki katkılarımız olacak ama en önemlisi de burada her ne kadar eğitmenlerimiz gerekli eğitimleri verseler de genel idarelerimiz tarafından ve aynı zamanda yerelde de bizler e, yerel yöneticiler olarak özellikle sizlerin fiziki ortamlarını daha iyi iyileştirme noktasında da ve her daim bu tarz organizasyonlarla sizlerinizi, e, sizlerin yanınızda olmaya her daim her zaman devam edeceğiz. Bizler Fırat Başkanım da burada, Sayın Kaymakamımız burada, on üç Şubat Belediyesi olarak bizler gerçekten özellikle eğitimin desteklenmesi noktasında da birçok projeler geliştiriyoruz ve bu projeleri geliştirmeye devam edeceğiz. Gerek fiziki ortamların oluşturulması, gençlik merkezlerinin oluşturulması, etüt merkezlerinin oluşturulması, yine sosyal aktiviteler, özel eğitim e, alanlarımız, e, aynı, aynı şekilde ücretsiz vereceğimiz özel dershane hizmetlerimiz vesaire vesaire birçok hizmetlerimiz de inşallah Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ımızdaki bütün yavrularımızın her daim ve her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz. Ben bugün bir kez daha bizleri bir araya getiren çok değerli ilçe başkanımız Durdu Sefa Kekeç Başkanıma çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun inşallah diyorum ve hepiniz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Tabii ben de sayın başkanlarım gibi öncelikle sizi tebrik etmekle başlamak isterim sözlerime. Gerçekten her biri birbirinden böyle gözlerinden pırıltı saçan çok değerli öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Kıymetli ailelerini tebrik ediyorum. Hocaları, onlara yıllar boyunca emek veren hocalarına tebrik ediyorum. Büyük bir başarıya imza attılar ve bu başarının sonucunda da bugün e, bizler de onların büyükleri olarak, abileri olarak, ablaları olarak onları tebrik etmek, onların bu e, Marifetlerine e, gerçekten e, tebrikle karşılık vermek bizler için de bir mutluluk vesilesi oldu. Tabii şunu söylemek isterim. Gerçekten her birinizle gurur duyuyoruz. Ama biz bu başarılarınızın inşallah, ben her zaman şunu söylerim. Bir başarı diğer bir başarının habercisidir. İnşallah iyi yönetildiği takdirde, sindirildiği takdirde, hazmedildiği takdirde ben çok daha büyük başarılara bu güzel kardeşlerimizin, güzel evlatlarımızın imza atacağını düşünüyorum. İnşallah bizler de biraz önce Hanifi Başkanım söyledim. Bizler onların abileri olarak, yerel yöneticileri olarak bu memleketin her zaman yanlarındayız. Ailelerin yanlarındayız. Öğretmenlerimizin yanlarındayız. Kıymetli evlatlarımızın yanlarındayız. Onların fiziki ortamlarının, sosyal koşullarının iyileştirilmesi noktasında üzerimize ne düşüyorsa elimizden geldiğince gece gündüz demeden çalışacağız. İnşallah onları daha güzel bir Kahramanmaraş'ta, daha iyi fiziki koşullarda imkanlarını iyileştirerek inşallah başarılarını sürdürmelerine katkıda bulunacağız. Ben dediğim gibi gerçekten bugün bu ortamdan çok mutlu oldum açıkçası. Sefa Başkanımıza da bize böyle bir ortama daveti için çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri hepinizin gözlerinizden öpüyoruz. Başarılarınızla gurur duyuyoruz. Ama dediğim gibi burada durmayacağız. Bundan sonraki başarılarımıza inşallah yenilerini ekleyerek, bu başarımıza yenilerini ekleyerek hayatımıza devam edeceğiz. Bizler de sizlerin inşallah Kahramanmaraş'ımızı kültürde, sanatta, her alanda sizleri böyle Kahramanmaraş'ı temsil ettiği en üst yerde gö- göreceğiz. Ee, biz, biz de bununla gurur duyacağız inşallah diyorum. Hepinize bir kez daha hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım çeki, çeki öğrencimize verelim.
Takıyor muyuz?
Size zahmet başkanım. Biraz zor oluyor ama.
Öyle mi? Başarıların devamını diliyoruz.
Sayın Durdu Safa Kekeç Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Amin.
İse on iki Şubat Belediye Başkanımızın kıymetli eşi Derya Toptaş hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz efendim. Takdim etmek üzere AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanımız Sayın Durdu Safa Kekeç Beyefendi'nin kıymetli eşi Neslihan Kekeç hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz.
Sefa Başkanım yorum yapmıyor hiç.
<laughs> Yapabileceğini yani yapabileceğini zannetmiyorum. Sayın Valim. Güzellik.